Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle modlu Survivor çekiyoruz. Yanımda da arkadaşım.
Dünyanın en gıcık modu.
Evet, siz yokken biz bu on dakikadır bu yaratıklarla uğraşıyoruz.
Ne vuruyorsun ya?
Çok fazla küçük yaratıklar var.
İki saattir onlarla uğraşıyoruz ya.
Uğraşıyoruz. Hep bizi öldürüyorlar. Gel sana yardım edeyim. Hadi arkadaşlar direkt şimdi gel. Ben
Sende kazma var değil mi? Kazmayı aldın yani.
tamam. Evet, al sana meşale ve anam. Hadi al.
Tamam, alıyorum meşaleleri. Aldım, kazmayı da aldım.
Evet. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Ben odun toplayayım, o kassın. Arkadaşlar bu yaratık galiba kazmayla daha kolay ölüyor. Hadi arkadaşlar, hadi. Hadi hadi arkadaşlar. Olsun. Ağaç toplayalım. Yasin kazıyorsun değil mi?
Kazıyorum tabii ki.
Arkadaşlar burada kuşçuk yanında. Kuşçu. Adı biliyor. Çok saçmaladım. Ha, gösteririm ben onu. Konuk olmasını yaparım ben onu. Hmm. Arkadaşlar şuraya kadar kuşa bakıyorum. Arkadaşlar kanat sallıyor. Kanat sallıyor, adamın hasta ediyor. Yanma diyorum, yapıyor ısrarla. Aa bak ötüyor. <laughs> Ötme. Olsun, biz devam edelim.
Var ya, şu anda çok iyi bir şey buldum he.
Ne? Kömür.
Hayır, kırık taş. Ha, şaka.
Ya.
Hiç güzel bir şey bulamadım.
Ne buldum?
Hiç güzel bir şey bulamadım dedim ya.
Ya bizim dediğim yere gitmenim yeter. Başka bir bölge daha var galiba modlarda. Modu tanıtacağım ben galiba.
Önceki videoda da portala girmiştik. Yani önceki modda.
Gel. Yo arkadaşlar deneme de, denemedeydi o. Portala girince çok fena şey.
Girmiştik, direkt ölmüştük.
Portala hayatta da girdik arkadaşlar. Şimdi bu modu çakır, sen neredesin? Burada sen nereye indin be kardeş?
Ben maden kazıyorum.
<laughs> Bana da bir kazma varsa şaka şaka ben yapayım hemen kazma.
Zaten bir tane var.
Arkadaşlar karakterim değişik bir şey buldum. Direkt yapayım dedim. Bak yine kuş öttü. Hemen. Karakter. Kanka taş ne kadar taş buldun? O kadar ver. Taşları hemen atsın. At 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 at. Kanka.
on altı tane buldum.
On altı.
At at at.
On altı.
Tamam, atacağım biraz.
on altı hadi hadi hadi. At. Hepsini at kanka.
Ve toplatı da
Ver.
Attım hepsini.
on dokuz tane. Ve mantarı toplatı da on dokuz.
Aldın mı?
Alamadım. Sen aldın.
Ben nasıl aldım ya?
Hadi at.
Biraz atıyorum. Attım. Geldi mi?
Aa, yine sana geldi.
Ya niye hep bana geliyor ya?
Çok saçma. Şimdi sana taş kasma yapacağım.
Dur az. Ben şöyle yukarıya çıkayım, öyle atayım bari.
Hemen. Hadi at şimdi.
Tamam, ayarlayayım az. Aa, niye bir tane oldu?
At. At.
Attım.
Heh. Tamam ya. Hele şükür.
Tamam ya.
Ne oluyor?
Aa, örümcek gelmiş. Ne vuruyor ya bu? Küçücük şey.
Şimdi al kanka al. Bir sürü. Al.
Tamam, taş kazma.
Bir sürü.
Aldım.
Ben balta yapayım.
Heh, aldım.
Bana balta yapayım. Bende kılıç var garantiye. Ben al. Bal. Al. Al. Kazma da vereyim. Balta da vereyim. Olsun, ben gidiyorum yeniden. Arkadaşlar bu videoda hadi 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 arkadaşlar, bir de benim bir tane daha video yükleniyor şu an kadar. <laughs> Ha olsun, onunla ilgilenmeyeceğiz. Ben gidip bir odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar şu bölgeyi var ya, şu işaretlediğim. O yüzden tablet oynuyorum, işaretlemek. Oraya gitmeyeceğim. Orada fena yaratıklar var. Beni fena yaparlar.
Ah, ben ne yapıyorum ya?
Ya kömür vursan haber ver. Direkt aa ben çok acıkmışım be.
Hiç güzel şeyler bulamıyorum. Hep kırık taş, hep kırık taş.
Demir ya da kömür hiç yok. Hemen doyurak azıcık. Bak arkadaşlar kuşa ben komple şeyler hemen taş balta la H C L Y R konuşacağım ben artık. Hemen. Ulan bu ne? Korktum. Şu örümcekler var ya, mini minnacık.
Mini minnacık şeyler ya. Vurup duruyorlar.
Evet, sinir ediyorlar adamı. Kuş da yine ötüyor. Şu anda çok kötü şeyler oluyor.
Şuraya bir tane meşale koyayım ya. Karanlık olmaya başladı.
Ay ben kömür buldum.
Kömür buldum.
C sekiz bölüm galiba.
Oktas oktas.
Ha, ben de iki tane yapayım. Kanka sen bir bekle, ben sana gelirim.
Tamam, meşale.
İki kömür mü?
Aa, altında bir şey var, dur.
İki tane mi?
Ya.
Ah, bildiğin dolandırıyorlar adamı. La bulduk o kadar. İki tane. Dur hemen şurada yapayım. Bir tane yeter. Ah. Hemen.
Hemen buraya yapalım. Yok burada bir şey yok. Hemen arkadaşlar ben burayı tekte çekebilirim. Gel şuraya ben yedi tane meşalem var. Neredesi ki? Haritada gözüküyordu. Şurada. Arkadaşlar niye mi tablet diyorum? Yer göstereyim diye. <laughs> Bilgisayarda hiç video çekmedim. Çeksem mi ya? Ama korktum ya. Fortnite çekerim çekersem. Tek Fortnite var. Bir de Minecraft. Bu kadar. Minecraft. Evet. Ama şeyde. Yani yok bilgisayarda çekmiyorum ben genellikle. Bak şuna. Lan git. Sen nereden görüyorsun?
Örümcek.
Aa demir! Kanka demir.
Ya sen ne kadar şanslı bir yere gitmişsin ya.
Demir.
Bana hep kırık taş. Aa, demir mi o?
Hadi şuradan ben bir merdiven açayım, hem kırık taş. Arkadaşlar ben şöyle bir mod yükleyeceğim. Taştan zırh yapalım ama yavaş gitse iyi olur. Çok iyi olur bence. Hadi hadi hadi. Şş. Ama bunları kırarsak şimdi. Yasa orada bir çekil.
Sen niye kırık taşı kırdın ki?
Ne?
Ben oraya koymuştum.
Hadi çekil çekil.
Biz çıkalım diye koydum ben oraya.
Hadi hadi çekil tamam. Sen oradan çekil. Aa!
Ya çekilemiyorum işte ha.
<laughs> Aa ben niye buraya bunu koydum?
Senin yüzünden. Aslında iyi oldu ha.
Şaka şaka buraya koymayacaktım. Tamam hadi. Tamam hadi devam.
Yani
Devam. Şimdi beraber kazak ya bu sefer. Zor. Al sana taş kazma ve meşale al. Al al. Bana bütün demirlerini ver.
Biraz tamam veriyorum.
Pardon.
yedi demir mi?
Hadi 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 hadi.
Evet, yedi demir.
Ne kadar demirmiş bu ama.
Kırık taşları vereyim mi?
Ver her şeyini ver.
Tamam. Ya vurma ya.
Hadi çok acıktım.
Verdim.
Ver. Başka?
Aa, ben aldım ya.
Başta da toplantı var.
Toprak. Hadi demir. Var ya, demiri verdin mi?
Verdi verdi.
Tamam attım. Al onu.
Hı.
Başta da ayakkabıları var.
Ya! Uzak dur. Hadi şimdi.
Ya. Ölecek.
Ya ama ben uzak durunca sen gidiyorsun.
Hadi. Hadi.
Yemek yiyorsun ya, tam ben attığımda yemek yiyorsun.
Olsun bırak.
Yüz tane tane.
Olsun. Hadi hadi. Kanka hadi. Hadi hadi hadi. Demir at. Kurtarayım. Pişireceğim demir.
Ne atayım?
Demirleri.
Ya bende demir yok.
Ha, atmışsın zaten. Tamam hadi sana nine aç. Ben fırını da yapayım bir sürü. Fırın lazım. Yemek fırını da yapalım. Dur yemek fırını. Ha, yapamıyormuşum olsun bana ne yanmıyor. Zaten çok gerekliydi. Şimdi demire kırk dört oduna pişirerek.
Hadi. Hemen şuradan merdivenden çık. Arkadaşlar şimdi birazdan videoyu sonlandıralım. Çok zor çünkü böyle böyle giderse yok artık yani. Şimdi gel Yasin videoyu sonlandırak.
Tamam.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın ve nine nine.